Tabii Balıkesir hepimizin bildiği üzere bu işte lider şehirlerden bir tanesi. Lider şehir ve büyük lider Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın da şehrimizin lideri olarak biz hayvancılıkla uğraşan, kırsalda yaşayan insanların üretmiş olduğu sütlerin kalitesini korumak adına ve kaliteli bir şekilde tüketicilerimize ulaşmasını sağlamak adına bu yapmış olduğu soğutma tankı hibe dağıtımlarından dolayı kendilerine ve ekibine, emeği olan herkese de teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye'mizin geleneksel olarak yapmış olduğu yine bir süt tankı dağıtım törenindeyiz. Sütün sağlıklı ve hijyen anlamında daha değerli satılması anlamında çok büyük öneme sahip. Buradan hizmet için emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz olmak üzere tüm ekibe teşekkürlerimi sunuyorum.
Kıymetli bir hizmet, çarpan etkisi çok fazla olan bir hizmet. Çünkü burada verdiğiniz bir ürün köylerde yüzlerce kişiye nüfus ediyor. Yüzlerce kişinin ürettiği ürünü değerli hale getiriyor. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Özellikle Balıkesir'de biliyorsunuz tüm birliklerimizi bir araya getirdik. Özellikle ben bundan dolayı verdiği desteklerden dolayı başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Balıkesir tarım ve hayvancılık noktasında çok çok farklı noktalara gelecek. Ben özellikle bu desteklerden dolayı sayın milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, özellikle çiftçilerimiz adına teşekkür etmek istiyorum.
Büyükşehir Belediyesi olarak kırsalın, kırsal üretimin, hayvancılığın, tarımın her zaman yanında olduk. Biz kırsal bölgelerimize, tarımsal üretim yapan çiftçilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Onlara dokunuyoruz. Onların maliyetlerini düşürmek için, onların ürettikleri mamullerin değer kazanması için her türlü hizmeti üretiyoruz. Ben bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a ve ekibine teşekkür ediyorum.
Kırsal bizim Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak canımız ciğerimiz. Yaklaşık on dört milyon liraya yakın bir maliyetleri sadece tank için harcadığımızda işte bu süt tanklarında sütün daha temiz, daha hijyen, daha sağlıklı olmasını biz Balıkesir'i her anlamda Yücel Yılmaz Başkanımızın başkanlığında milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, S T K'larımızla marka şehir haline getireceğiz inşallah. Bu ilk hedefimiz, ilk amacımız. İnşallah bunu hep beraber Balıkesir olarak başaracağız. Hep beraber Balıkesir'i Türkiye yüzyılında Türkiye markası yapacağız.
Gerçekten üreticimiz için, şehrimiz adına son derece önemli ve anlamlı bir törene hep birlikte şahitlik ediyoruz. Süt kesildi mi artık bir değeri kalmıyor. Bırakın artık bunları yaşamayı. Bu dağıtılan tankerlerle artık bakteri çoğalması dahi söz konusu olmayacak. Bir dizi Büyükşehir Belediye'miz bu ve buna benzer üreticilerimize destek vermeye devam ediyor. Ben Yücel Yılmaz Başkanımızın şahsında emeği geçen bütün ekibine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz ve ekibine çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bu tür şeyler, faaliyetler bizler için çok değerli.
Tank alma durumumuz yoktu. Bizim için çok büyük bir hizmet. Bunun için Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ederiz.
Canı gönülden bir şey söyleyeyim mi? İnanın ki çok ihtiyacımız vardı. Belediye başkanımıza Yücel Yılmaz'a bizden ilgilendiler, çok sağ olsun. Hepsine çok teşekkürler.